Saadet Partisi Çayırova Teşkilatı basın mensuplarının davetli olduğu bir kahvaltı programı düzenledi. Gazetecilerin sorularını yanıtlayan Çayırova Belediye Başkan Adayı İlhami Bayrak, CHP'li Timur Koç'a yüklendi.
Ya da işte bu meseleye ortak hareket edelim tarzında bir gündemle ziyaret gerçekleşmemiştir. Bir defa bunu ifade edelim. Tabii basında çıkan bu ziyaret haberleri bir tebrik ziyareti değil de Sayın Koç'un Çayırova sınırları hakkında yapacağı çalışmalara bir destek ziyaretiymiş gibi.
İlhami Bayrak, Timur Koç'un Çayırova'yı seçim zamanı hatırladığını iddia ederek biz 5 yıldır Çayırova için mücadele ediyoruz dedi.
Sorunları sadece sınır sorunlarıyla, Çayırova'nın mağdur edilmesi sadece sınırlarla sınırlıymış gibi bir algı oluşturup siyaset üretemeyenlerin çok ütopik meseleler peşinde koşup halkı yönlendirme çabalarına biz hayretle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Bu da sınırlar meselesi de Çayırova'nın sorunlarından bir tanesidir.
Bayrak, yaptığı eleştirilerde CHP ilçe örgütünü hedef almadığının da altını çizdi.